Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Sevdiğim mekan yarış pistine doğru bir atlayış gerçekleştirelim. Aha, sağ tarafa, çok sağ tarafa biri gitti. Ne alaka be, anlamadım. O X M sekiz bulduk. E o X M sekizi almadan önce bir güzel tadını çıkarırız Atölye X M sekizin. Tamam ya, gidelim artık. Orada bu arada loot falan var mı? Nereye gitti ki bu arkadaş? Ha, burada teleferik varmış. Ee, gidelim. Sakuralı alana gidiyormuş. Muhtemelen arkadaş lootlanmak için buraya geldi. Çünkü yani açık alanda görmemiz lazımdı. Hmm, burada kimse yok arkadaşlar. O kadar dolaştım ama biz ana mekanlara doğru geçiş yapalım. otuz üç kişi kalmış. Ana mekan da boştu arkadaşlar derken orada birini gördüm de. Aha, biri daha gidiyor. Tamamdır. Aha, burada birkaç kişi var ha. Bak bu da bir sağa bir sola buz koydu. Aşağıdan onu da sıkıyorlar sanırım. Ee, hep ben arkalanmam. Hep ben arada kalmam. Biraz da siz. Gördüm. Ben oraya bomba atarım bu arada. Ay, düzgün atamadım. Neyse. Hadi bir açık ver bakayım. Geriye mi çıkıyor? Ne yapıyor bu arkadaş? Bir dakika, ben şu loot'a bir bakayım. Aa, çok güzel kafa yerdi. Ama yediremedik. Aa, danger attı. Bende Skyler var yani, bak basamamak. Ay, çok saçma tuşlara basmaya başladım ha. Birazcık Danger'dan çıkacağım. Oha, buz at. Aha, buz atmadı. Sinirleniyorum böyle olunca. Hangisinin arkasında? Tamam, şu an Skyler'ı. Oha! Bak kafalarımı saymıyor. Siz de şahit oluyorsunuz. Saymadı. Son kafayı saymadı. Çoktan ölmüştü. Bu arkadaş bir sürü buz bulmuş. S M G atıp buz alacağım ben. O çöplerim de varmış. Bir mayın şuna, diğer mayını da ona koyacağım. Nereye gidelim? Bir iki geri çıkalım ya. Bir masak diye gitmeyi gereksiz gördüm şu an. Aa, birini gördüm. Gördüm. Ne alaka be? Allah. Oy. Bak haine bak. Yemin ederim bak. Oha. Ne yapıyorsunuz ama? Hayır. Bak. Her videoda şu sıkıntıyı yaşamak zorunda değilim.
Abi psikopata bak. Sen niye döndün de bana sıkıyorsun? Git öbürüne saldır biraz da ya. Sinirleniyorum ha. Neyim ben burada? Bir gidin ya, sinir oldum. Yemin ederim gelen geçen bana saldırıyor. Aha mayınım patladı. Oha, böyle de kill alınmaz. <laughs> Aa gördüm gördüm gördüm. Tutmadı tutmadı. Allah tuttu. Bir dakika. Baskın. Hadi. Skyler Skyler Skyler. Hadi keskin nişancı gelmeden. Oy çok süper. Allah'ım. Bir dakika. Çok efsane çatışmaların arasından geçiyoruz. Aşağıda biri var. Ee, hay dürbününü <laughs> kullanamıyorum. Aha gördüm. Yandım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Nerede? Ya bir git. Ya şu adamı bir halledemedim ya. Gıcık herif. Şu keskin, keskin evet. Keskin nişancılık çok sinirimi bozdu. Nasıl yapacağız ya? Üf. Yahu. Gerçekten bu arkadaştan öyle böyle tırsmıyorum. Aha. Hayır. Ya yeter. Aa yeter. Ben seni şimdi bekle. Ay Skyler'ın boşuna gitti. Selam, öldük. Buz kıran var. Hayır. Abi hayır ya. Ya bak o kadar çatışmanın içinden çıkıp böyle ölmek istemiyorum. Defol git. Oh yarasın. Oy. Ya heyecan katsayım yine tavan. Böyle zorlarsanız ben böyle oluyorum. Buz alacağım. Tüm buzlarımı tükettim psikopat herif yüzünden. Çok temkinli ilerlemem lazım. beş kilim. Allah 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 dur. Abi bir sal lütfen, bir sal. Alan geliyor, bana sıkıyorsun. Benim alana girmem lazım. Alan dışı çatışmayı hiç sevmiyorum ya. Allah, ifadeyi açmadım. <laughs> Çok saçma tuşlara basıyorum heyecandan. Bana bak ha. Benim sinirlerimi oynatma. Nereden sıkıyorsun? Alan geliyor, sen hala oradan bana bana sıkıyorsun yani. Bir çıkaydın da alana falan gireydik. Hem kendini hem beni zorluyorsun. Bak çıkmadı da. Nerede? Aha solda birileri var. Bir şey açtı o. Dimitri mi açtı? Buz koydu oraya. Onu çalabilirdim be. Hadi gel artık gel. Ben gidiyorum ha. Ben gerçekten gidiyorum. Şu ağacın arkasında pusacağım. Gel gel. Gel sen. Evin içine giriyor. Ne yapıyor bu manyak? Ah hele şükür. Tamam, bundan kurtulduk. Herhalde alanın içinden başka gelen yoktur diye düşünüyorum. Allah dur.
Ayaklarını... Allah, çift vektör mü? What? Ne zaman geçtin çift vektöre? Hayır. Abi hayır. Hayır hayır. Buzum mu bitti? Ne oldu? Buzum bitti. Allah'ım çok heyecan yaptım. Lütfen lütfen bir saniye. Bu maçı vermek istemiyorum. Beni kovalama, bir git. Oraya buraya her yere buz attım. Hadi. Oha. Aa, ölmüyor. Oha. Ne oldu be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben anlamadım. Adam ölmedi. Hayır böyle böyle. <laughs> Abi no, kaç sıktım ben ona? Saçmalık, yemin ederim saçmalık. üç yüz üç yüz elli falan sıktım. Çok saçmaydı. Ya biri susturucu sıkıyor. Heyecandan çok saçma oynadım ve tüm buzlarımı tükettim. Hayır, buz tabancamda bile buz kalmadı yani, <laughs> anlıyor musunuz? Ya çok kötü durumdayım şu an. beş kişi kalmış. Bir kamera arkası daha kaldıramam. Yemin ederim kaldıramam, yeter. Evde biri var, o kesin. Ee, hayır atmasaydın şunu ne olurdu? Şu balkondan falan baksana bir, ben sana bomba sallayayım. Çok güzel olur. Hatta şu an bir tane sallayayım, belki o oradadır diye. Varamadı. Alanı verdi bu arada. Buzsuzum. Aha. Allah, psikopata bak, ne yapıyor orada? Win'e oynayacağım arkadaşlar. Şu an. Aha. İsabet et gözünü sevdiğim. Hadi ya. Abi. Çok fena heyecanlıyım. Çok fazla gereksiz heyecanlıyım şu an. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Alana girdim de. Ah. Yandım. Allah'ım ya Rabbim sabır. Hayır. Yahu abi en azından win'i alsaydım ya. Ne aldık? Ee, taçsız tagi falan mı aldık anlamadım. Bakmam lazım bir saniye. Ha, moralim bozuldu yine. Bak taçsız tagini aldık arkadaşlar. O kadar kill aldım. Win'i alamadım. Yine çok fazla heyecan yaptım. Yine çok fazla arada kaldım. Bu arada o adama ne kadar sıktığımı siz de gördünüz. Ölmek bilmedi. Bilmiyorum pingim mi çıktı o sıra, bakarım editlerken falan da. Konsept değiştiriyorum. Kamera arkası yok. Bundan sonra böyle videoları taçsız başlığı altında toplayacağım. Yeter çünkü gerçekten gına geldi. Yeter ya. Neyse arkadaşlar. <laughs> Heyecanımı sizi eğlendireceğini düşünerekten bence bu video oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.